Cevap bulma meditasyonu. Omurganızı dikleştirerek rahat bir şekilde oturun. Derin nefes alın. Nefes verin. Nefes alın. Nefes verin. Nefesinizi karnınıza kadar çekin. Nefesinizi karnınızdan verin. Nefes alın. Nefes verin. Nefes alıp vermeye devam ederken söylediklerimi gözünüzde canlandırın. Bu evrende, bu evrenin içinde, bu dünyada, bu dünyanın içinde, bu ülkede, bu ülkenin içinde, bu şehirde, bu şehrin içinde, bu semtte, bu semtin içinde, bu evde, bu odada, bu bedende, insan olarak var olduğum için şükürler olsun. Görebildiğim ve görülebildiğim için şükürler olsun. Duyabildiğim ve duyulabildiğim için şükürler olsun. Koku alabildiğim ve koku verebildiğim için şükürler olsun. Tat alabildiğim ve tat verebildiğim için şükürler olsun. Dokunduğumda hissedebildiğim ve hissedilebildiğim için şükürler olsun. Bu bedenimle kendimi dış dünyaya istediğim gibi ve kolaylıkla ifade edebildiğim için şükürler olsun. Hiç durmadan çalışan aklım için şükürler olsun. Ruhum için şükürler olsun. Bedenimin, ruhumun ve aklımın beraberce uyum içinde olmasına şükürler olsun. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, Nefes verin. Şimdi sorunuzu sorun ve cevabın zihninizin boşluğunda gelmesine izin verin. Biraz bekleyin. Gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz. Gelen cevaptan emin değilseniz gün içinde sorunuzun cevabını başka bir yerden daha duymayı bekleyin. Belki sizinle hiç ilgisi olmayan iki kişinin konuşmasında, belki televizyon ekranından duyduğunuz bir cümlede, belki tesadüfen karşınıza çıkan bir yazıda, belki iç sesiniz çoktan söylemiştir cevabı. Sevgiyle kalın.